Kendisinden başka ilah olmayan alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Elbette ki onun kudretinin yerde ve gökte yetmediği hiçbir şey yok. Rabbimiz bizi rahmetin içinde daima yaşatsın ve bize acısın. Bize ancak doğru konuşanlardan kılsın. Ama hamdolsun dünyada sevindirici haberler gelmeye devam ediyor. Yani ne kadar e, bu azgınlar e, haddini aştıkça aşıp insanlara e, tuzaklar kur, e, kurarak e, hala kendi e, zulümlerinin sürdürme peşinde de olsa bu azgın çeteler inşallah bunlar layık olduğu e, muameleyi görecekler, layık olduğu yere e, sürüleceklerdir. Ama çok güzel haberler onları anlamadığı yerden, zalimlerin anlamadığı yerden Allah'ın kuşatmasıyla gelmeye gelmeye devam ediyor. Bunlardan bir tanesi N B A, eski N B A oyuncusu bir kişinin e, Müslümanlığını seçtiği olduğu haberi. Eski N B A şampiyonu basketbolcu Stephen Jackson Müslüman oldu. Bugün hayatımın en güzel günüydü sözünü kullandı. Subhanallah. Yani bu Allah'ın yardımıdır. Allah'ın ihsanıyla vaktin gelmesidir. Hiç olmadığınız yerde bir bakıyorsun Ronaldo Kur'an okuduğunu e, paylaşıyor. E, bir bakıyorsun işte oradan eski bir e, ünlü biri e, çıkıyor. Ayetül Kürsi okuyor, Kur'an okuyor. Bir bakıyorsun yani bir gelişme oluyor. Azgınlar sapıtıyor, haddini aşıyorlar. Bir bak işte Kabe'ye saldırıyorlar, işte yere seriyorlar örtüsünü. Bir bakıyorsun bu Müslümanları, onlara karşı hala bir sevgi duyan cahil Müslümanları, <laughs> cehalette kırılan Müslümanları, Müslüman da değil cehaletten uzaktır. Ancak ancak ve ancak e, doğruyu tutar, asla zulme alkış tutmaz hiçbir suretle. E, zulmü zerresini sevmez, bırak alkış tutmayı, ancak onunla mücadele eder. Ve e, yani bir bakıyorsun onlara uyanmasına neden oluyor. Bugün azgınlar işte darbe gibi tehditlerde bulunuyorlar, çeşitli şekillerde işte e, haddini aşıyorlar, sapkınlıklarını alenen e, yapmak için e, koşturuyorlar. Bir bakıyorsun bu e, onların e, onları gözünde sevimli görüp de gerçekten yiğit olan, gerçekten insanlara iyiliğini isteyen, vatanın iyiliğini isteyen, dininin dinini seven kişileri bir bakıyorsun uyanıyorlar. Bunlar ne kadar pis, ne kadar ahlaksız, sapkın e, tipler olduğunu görüyorlar. Bu işte onlar plan kurar, Allah da plan kurar. Hayırlı olan Allah'ın planıdır, yani tuzağıdır. Bu hasep ile ee, yani şu anda olan her şey olmakta. E, azgınlar hiçbir surette hiçbir yere e, kaçamamaktadır. Yani hiçbir surette hiçbir yere kaçamamaktadır ve e, olan olmakta. Dün bir tane şey gördüm, e, yazı gördüm. Buna Allah'ın izniyle e, kayıtsız kalamadım. E, işte e, Bu konuda Allah'ın izniyle e, size paylaşmak istiyorum Erdoğan'la alakalı. Bir vatan aşkı maya gibidir, sütü bozuklarda tutmaz. Muhsin Yazıcıoğlu insan insana yüreğini vermeli demiş. Yani Erdoğan'ın fotoğrafını paylaşmış ve her yönüyle yürek yakan bir söz olduğu için, zulüm dolu bir söz olduğu için buna kayıtsız kalamadı Allah'ın Resulü. İzniyle, Allah'ın izniyle dedim. Size inşallah okuyacağım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın öğretilerini özellikle daima şeytandan Allah'a sığınır Müslüman ama özellikle ilimle, hikmetle, bilgiyle uğraştığı zaman bilhassa Allah bilhassa söyler ki orada şeytan yanınızda olup da sizi, yani ilim dediğin şey çok yani bir ipin üzerinde e, hani emni şeysizdir yani. E, yürümeye benzer. Yani ha düştün ha düşeceksin. Yani o kadar ki şeydir. Yani hiç e, şey yapmazsan o emniyet e, kilidini takmaktır. O e, besmele Allah'ta, şeytandan Allah'a sığınmak. Yoksa emniyet kilidini takmazsan yuvarlandın. Yani düşmen e, yani sorun değil. Asıl paramparça olman sorundur. E, yani yani tekrar toparlama imkanı verir. Eğer halatla tutunuyorsan, emniyet şeyin Allah'ın izniyle bağlıysa. E, bu yüzden de e, bunu daima hatırlayın. Bir ilim konuştuğunuzda ipin üzerinde yürümek gibi, e, yani Kur'an zaten ilmin kaynağıdır, merkezidir. Allah bize Kur'an üzerinde örnek verir ama bunu bütün ilimlerde, sadece Kur'an için değil, yani Allah, şeytandan Allah'a sığınmak, yani en ufak bir sohbette, en ufak bir sohbette, yani sen ilim dahi olması normal bir konuda konuşacaksın, aranıza şeytanın girip de fitne vermemesi için hemen şeytandan Allah'a sığınacaksın konuşmanın başında, ortasında. Hele ki ikili konuşmalar insanoğlu çok inatçı bir yapıya sahip olduğu için derhal e, yani bu çok aşılması gereken e, devasa imtihan konulardan biridir. Derhal inat damarı kabarabiliyor. Yani onu yıkmaktır. Asıl mesele onu yenmek, parçalayıp atmaktır zaten. İmtihanın en büyük payı oraya or, oradadır. Kim şeytan gibi boş kör bir inat, iblis gibi kör bir inadı sürdürüp şeytanlaşacak, lanetlenecek. Kim onu yıkacak. İşte bütün bu ibadetler, iyilikler, bütün din, Allah'ın öğretileri hepsi esasında o kör inadı yıkmak ve esnek zaten ve esnedikçe çalışan, esnedikçe potansiyeli arttıkça artan, yani o kadar artıyor ki subhanallah, yüce, o kadar Allah yüce ki göklerin ve yerin hakimi. Yani öyle bir akıl vermiş insanlar dahi bugün çok azını, çok çok azını kullanabildiklerinin farkındalar ve bunun da bin bir türlü yolunu arıyorlar. Nihayetinde e, En üst noktada e, esneklik kadar hiç kimse e, bunu en üst noktada en iyi kullanmanı daha ötesine gidemez. Yani en bunun herkese uygulayabileceği kadar kendisine yakın olan anahtarı nedir desen herkesin esnek olmasıdır. Yani doğru karşısında eğride asla inat etmemesidir. Ne olursa olsun istediği kadar eğri, zaten put dediğin odur yani putu yıkmak nedir? Put dediğin şey karşıya bir cismini de koysan koymasan da bir şey senin zihninde putlaşmışsa, bugün Allah Müslümanım diyenlerin kafasında son risalet, son nebi geldi gitti algısını, o putu Allah yerleşmesine izin verdi ki insanlıkta, insanoğlu hele Müslümanım diyen de Allah putun zerresini istemiyor. Yani put dediğin şey o doğru karşısında yıkılacak kardeşim. Doğru karşısında kafanda eğri olan şey yıkılacak. Put dediğin şey odur zaten. İşte aklı daha iyi çalıştırmanın, daha iyisine, daha iyisine, daha iyisine kavuşmanın en iyi yolu, en üst yolu, bir yolu bundan başkası değildir. Doğru karşısında bir takım kuruntulara, bir takım menfaatlere, bir takım ıvıra, bir takım zıvıra, bir takım ne idüğü belirsiz şeylere sarılmayacaksın. Sarılmayacaksın. Yoksa putun kafanın içi e, put e, olur. Buna Allah'ın izniyle dedim. Yani vatan aşkı maya, aşkı maya gibidir, sütü bozuklarda tutmaz dedi. Eğer vatan sevgisi ki Allah'ın nimeti diye e, şükür ile sevilip sahip çıkılması harici Allah'ın nimetidir vatan dediğin şey soluk gibi, e, su gibi, e, ekmek gibi Allah'ın nimetidir vatan. Buna bunu sevmemek e, akılsızlıktır. Soluk almamayı sevmemeyle aynı şeydir. E, ekmeği sevmemeyle aynı şeydir. Evi sevmemeyle aynı şeydir. Çocuğu, evladı, eşini Allah'ın verdiği böyle zevk, bin bir türlü güzellikleri sevmemeyle aynı şeydir. Beyinsizliğin dik alastır. Bu sevilmez mi vatan? Allah'ın nimetidir. Ee, Allah'ın nimeti olarak sevilir ama Allah'a nimeti ve şükrüyle sevilip sahip çıkılması harici budur en vatan sevgisi Allah'ın izniyle. Rabbini unutup toprağa, bayrağa tapan şeytan avereleri başta kavmi olmak üzere insanlığın düşmanı cehenneme toplayan şeytanın safındadır. İyileri acı ya Rahim. Yani vatan, bayrak diye bugün bir put oluşmuş ve bu put sanki bunun uğrunda öldün, şehitsin. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sen şehitlik, seni o zaman yani derhal ayetini getirmen lazım. Şehitlik sen ayette öğreniyorsun. Allah'ın e, dininin şeyidir, e, mükafatıdır. Sen eğer kendi dinine göre bunu yorumluyorsan derhal e, yani sen bu ben Allah'ın dinindedir diyorsan derhal karşılığını getireceksin. Hayır. Vatan ne olursa olsun sen Allah'ın emir ettiği yasayı gözetiyorsan, diyelim sen zalimlerin içerisinde askerlik yapabilirsin. Yapma. Neden? Çünkü sen kendine ait olan kısmı ödüyorsun. Sen de bu toprağı soluyorsun. Sen de bu yerde duruyorsun, sen de barınıyorsun, sen ailende barınıyorsun. Anladın mı? Senin bu güvenlik meselesi hepinizi alakadar eder. Hepinizin ortak işi. Yani senin orada bir iş var, senin de payına düşen var. Bu iş başkasının işi değil. Senin e, bugün zalim Çin'in en basitinden Türkistan'a yaptığı en ufak bir Allah'ın ismini söylemeyi e, zalim şeytan pisliği olan insanlara bakın. Bu aşırılık deyip bunu nasıl zulmediyorlar? Zalimler nasıl cehennemde aşırılığı görecekler? Yani size vatan dediğin şey Allah'ın büyük bir nimetidir. Bu diğer nimetleri de kapsar. E, derinlemesine baktığın zaman birçok nimeti sen ama e, diğerini de küçümseyemezsin. Onu aşağı suyu aşağı göremezsin yani su. Hepsi birbirinden değerlidir. Bu yüzden de e, bunu da şey yapacağız. Su da vatan içindedir ama sen Allah su ayrıca verdiği bir nimettir. Oksijen de o da onun içindedir ama ayrıca verdiği bir nimettir. Hepsi devasa nimetlerdir, hayat gibi. Bunu sen seversin, şükredersin ama bu bunun uğrunda öldün, işte bu bunu put yerine getirdin. İşte sen putperestsin. Sen insanlığın, kavminin ve insanlığın düşmanısın. En büyük düşmanı cehenneme toplayan şeytanın safında olursun. Allah iyileri acısın. Şu koltuğa az güce sözde Müslüman iken Rabbin nurlu yasası ile değil, insanlıktan nasibini almamış dediği zalimlerin yasası ile, yani hevası ile hüküm eden kişi gibi olmayanların sütü bozuk. Bunu zaten defaatle konuştuk. Sözde Müslüman iken Rabbin nurlu yasasını bırakıyor, insanlıktan nasibini almamış dediği zalimlerin yasası ile, yani hevası ile e, hüküm eden kişi gibi olmayanlara e, sütü bozuk. Kendi içinde uyduruk bir kıstas bu da. E, sütü bozuk. Neden? Zira herkes kendi yaptığı ve yapmadığı ile karakterini inşa eder. Ebeveyninin iyi veya kötü olmasıyla değil. Herkesin karakteri yani. Allah bütün insanlara imam seçtiği kişi kimdir? Bütün Resuller, Nebiler dahil insanların içinde. İbrahim Aleyhisselam da açık ayet. E buna rağmen açık ayet orada duruyor. Peygamberlere yarıştırmanın herhangi bir şekilde dinde yeri yok. Akılsızlık, ahlaksızlık şeytan yoludur. Peygamberler şu üstündür, şu şeydir, Allah müminlere yaraşan hiçbirini diğerinde ayırmamaktır diyor. Bitti, kaç yerde diyor. Bizim peygamberimiz ama yok, o hepsi bizim peygamberimiz. Birini diğerinde ayırdığın yerde senin Allah'ın ayetlerine kafa tutan beyinsiz bir şeytan uşağı olursun. Bu şey değil, bu hakaret değil, bu tam tespittir. Allah'a sığınırım gafillerden olmaktan. Sen eğer ki yani şey yapıyorsan, ha bir şeye dayanıp da bir şey konuşacaksan dersin ki hani en önde imam dediğin, seni bütün insanlara imam dediğin, bütün insanların başına atıyorum diyor Allah seni. Daha ne kadar açık olabilir ki? Eğer ki birini illa şey yapacaksan İbrahim peygamber dersin Allah'ın bildirdiği kadarıyla. Eğer başka kıstaslar dahilinde Allah diğerlerini e, yükseltmeyse onu da biz bilmeyiz. Allah din gününde gösterir, gösterir. Ama biz bildiğimiz şey bütün insanların imamı İbrahim Aleyhisselam'dır. Dinin <laughs> adını da Allah koymuştur, şirk koşmayan.
Yani e, bunun sebebi ne? Yani birçok sebebi var. Bugün İsa Aleyhisselam işte Hristiyanlar biz kendilerine sahip çıkmışlar. İşte Yahudiler Musa Aleyhisselam'a, keza İsa Aleyhisselam'a. Kendi içinde saçma salak şekilde işte Müslümanım diyenler Muhammed, Ahmet Aleyhisselam'a tutuyorlar. Cehaletle birbirini yarıştırıyorlar. Allah da hepsinin çatısı olan birini e, tamamen seçmesi, bizim işimizi kolaylaştırması, bu gerçekten temiz kalpler arasında Hristiyanlar, Yahudiler, Müslümanlar, doğudan batıya bütün dürüstlerin birleşmesi ve o boş inat dediğimiz o saçma salak şeyler var ya, onlara takılmadan insanlara e, doğruda birleşmesi içindir. Yani bir çatı olarak Allah onu belirlemiş ve subhanallah gerçekten onun işleri kusursuzdur. Ama İbrahim peygamber babası nedir? Yani azgın bir putperest. O kadar davet ediyor, gelmiyor. Sana diyor, yani İbrahim Aleyhisselam onun gerçekten Allah düşmanı olduğu, Allah ona belli edin, etmeden önce onun iyiliğini sadece istiyor. Sonra Allah düşmanı olduğu kesin olunca ondan uzaklaşıyor. Ona dua, sırf ona verdiği sözden dolayı Allah'a dua ediyor. Sonra anlayınca ver vazgeçiyor. Bu da burada da önemli bir ders var. Ee, irdelendiği zaman büyük büyük bir olaydır. Şimdi o, yani bir kimseyi sütü bozuk deyip de e, işte senin piç mesela konusunu konuştuk. Birinin yani başka anne babasının günahı, başkasının günahı başkasına yüklenemez. Ahlaksızlık budur zaten. Herkes kendi ameliyle karşı karşıya kalmayacak mı? Elbette ki anne baba, evlat olsun, herkesin kendi payına düşen vardır. Kendi payına düşeni yapmadığında bilhassa kendine zulmü yüklenir, yükler ve e, o diğer tarafa verdiği zararlar da ona.